Bu ziyaretler çok bereketlidir. Hatta büyükler der ki bu tip ulemanın, evliyanın kabrini ziyaret, gerçeğini ziyaret gibidir. Çok bereketlidir. Ama kabirde ne yaptığın önemli. Gidip oraya ne yapıyorsun? Yani bu ziyarette şirke de düşebilirsin. Gidip mezardan bir şey mi istiyorsun? İçindeki ölüden, yani o bizim hüsnü zan besledik dediğimiz büyük zattan, onun kabrinden bir şey mi istiyorsun? Bana bir şey mi ver diyorsun? Bu şirktir. Bu açık bir şirktir ya. Ama şunu demekte bir beis yok. Oraya kadar gitmişsin, ziyaret etmişsin. Ya Rabbi, burada yatan zatın yüzü suyu hürmetine bana şunu şunu verirsen, verir misin? Burada yatan zatın yüzü suyu hürmetine. Yani bizim hüsnü zannımız senin katında bu zat çok kıymetli, çok bereketli, çok önemli bir zat. Onun hatırına bizi bunu verirsen biz çok mutlu oluruz. Bunda bir şey yok. Yani gidiyorsun komşuya diyorsun ki ya falancanın hatırına bana borç verirsen gibi bir şey düşün bunu. Gidersin sağlığına, yaşadığı asra yetişememişsin. Bari dersin kabrini ziyaret edeyim. Kabri başında bir Kur'an okuyayım, onlar dinler. Allah müsaade ederse kabir ehli ister alim olsun ister olmasın. Kabir ehline Allah müsaade eder, ziyaretçisini gösterir. Bir perde arkasından. Bu böyledir yani. Böyle geçer kaynaklarda. Senin okuduğun Kur'an'ı dinler. Bir sevap kazandık, ona da bağışlarsın. Allah'a dua ederken bu yüzü suyu hürmetine. Onun yanında bir alimler daha yatıyor böyle. Alimler var orada mezarda. Kulağını dayıyor mezar taşına. Ne yapıyorsunuz dedim burada. Hocam diyor mezarın içinden kalp sesi geliyor diyor. Mezar taşına dayayınca orayı duyuyormuş. Ahmak. Hocam daya bak dedi. Dedim ki sen gel buraya, ben dayamayayım da sana bir şey yapacağım. Tuttum kafasından şöyle kulağını kapattım. Hepiniz yapın şimdi şöyle. Kulağınızı tam kapatın. Duyuyorsunuz mu? Tık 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 duyuyorsunuz mu? Kendi kalp atışını duyuyor, mezardan geldi diyor. O alimin de o kadar önemli eserleri var. Usulü hadis üzerinden, usulü fıkıh üzerinden. Kalksa onu tekme tokat dövecek orada. Dedim ki bak o kalp atışı senin. Ey ahmak, ey cahil. Yahu buna müsaade etmeyin. Yapmayın, böyle olmaz bu iş. Bu şirktir ya. Bu küfürdür ya. Adamı küfre sokar. Zaten ortalık allak bullak olmuş. Ya artık yeter. Şeriatın olmadığı bir yerde, şeriatın, şeriatın olmadığı bir yerde tasavvuf, tarikat olmaz. Şimdi öyle gidiyor çaput bağlıyor, çocuk ver bana, çocuk diyor ver diyor, araba ver diyor, mezardan istiyor bunu. Ölünce de kafir olarak ölüyor. Halbuki namaz da kılıyordu bu herif. Ama gidip o mezarın kendisinden bana şunu ver, bana şunu ver, bana şunu ver, bana şunu ver diyorsan bu şirktir. Geçen işte Bir video seyrediyorum. Medine sokaklarını, Mekke sokaklarını anlatıyor. Anlatanla da eski hatıralarım var ama yıllardır görüşmedik. Ee, karşıma çıkınca seyrediyorum. Adam bir tarihi, yani Osmanlı'nın Mek- Mekke'de yaptığı, işte Hazreti Osman'ın evinin olduğu yere e, duvara adını yazmış. Bana hayırlı eş ver diye. Türkçe yazmış bir de. Bizimkilerden yani. Bizim giden kafilelerden. Gidiyorsun Uhud'a, Uhud'un taşlarına yazıyorlar. Okçu tepesine yazıyor adam. Gel Türkiye'ye, buradaki kabirlere, meşhur Ödemiş'te meşhur İmam-ı Birgivi vardır. İmam-ı Birgivi. Çok büyük bir zattır İmam-ı Birgivi. bin beş yüzlü yıllarda yaşadı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşadı. Rahmetullahi aleyh. Çok büyük bir alimdir. Döneminin en büyük alimlerindendir. Hatta bazı kitapları var, gramer kitabı yazmış. Türktür bu hocamız. Gramer, Arapça gramer kitabı yazmış. beş yüz yıldır hala medreselerimizde ve dünyanın birçok medresesinde bu gramer kitabı okutulur. Üstüne o kıvamda, o seviyede, o ayarda bir kitap yazılmamış. Öyle büyük bir alimden bahsediyoruz. Tabi daha da bir sürü eseri var. Ödemiş'in Birgivi ilçesinde İmam Birgivi Hazretleri. Sık sık ziyaretine giderim. Çünkü çok büyük alim. Eserlerini okuttum, talebelere okuttum. Hem okudum hem okuttum. Muazzam bir alim. Allah'ım ya Rabbim, gidiyorlar kafile kafile. Çaput bağlayan mı ararsın? Ve bu adam duvarda hemen kabrinin karşısında yazıyor. Bunlara karşı olduğuna dair yazısı var bu adamın. Bu adam gerçek bir mutasavvuf, gerçek bir şeriat alimi, üst düzey hem de. Ya böyle otururken orada dua ediyoruz. Ruhuna bağışlıyoruz okuduğumuz Kur'an'ı. Bakıyoruz orada birileri kağıt atmışlar. Böyle demirlerle çevrili bir mezarı var. Türbe gibi kapalı değil üstü. Atıyorlar. Kağıt atmışlar mezara. Ulan böyle bakarken bir gidişimde, yani sık sık gittiğim bir yer. Talebelerimi de götürdüğüm bir yer. Yani görün yani o alim bu alim işte o kitabı yazan İzhar diye bir kitap mı yani ismini de söyleyeyim, meşhur. Lan ne atıyor bunlar falan. Bir tanesini demirlerden uzandım bir çektim. Allah'ım bilmem kime araba ver. Allah'ım bana bir kadın eş ver. Allah'ım çocuğuma sınavına kazansın. Bilmem ne kazansın. Atladım mezarın içine. Bütün kağıtları topladım, çöpe attım. Bağırdım, çağırdım, kızdım orada. Ya dedim ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle mezar ziyareti olmaz. Böyle kabir ziyareti olmaz. İmanınızı koruyun. Kabir ziyaretlerinde yapılır, berekettir ama nasıl yapacağınızı da bilin. Anlatabildim demek istediğimi?